Değerli salon dostlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bravo Stars'ın yer bölümünü istiyorum. Gördüğünüz gibi ben burada bir jack bir çok yükte atladım. Gördüğünüz gibi jekile çok atladım ben. Gördüğünüz gibi Evet, e, Zeki de bir 15 rütbeye çaktım Ve bu benim bu, bu yıldız puanlarının çok altın özünde. İndi ya yeni görevler gelmişti <laughs> ve koltuktan yok bir de koltuk görev var görevimizi edeceğiz ama burada bu var ya bu değil bu bu, <laughs> e, şey yükselden mi de e, çünkü bu bundan lazım da altın lazım da altını çaktım altını mı çatmır. Yani ona göre de e, yüzelden bile bu altınımız çatmır. Ona göre onu yüzelden bile. Şimdi oyuna başlayacağız diyorum. Çok güzel başlamayız. Ben Ben oyuna başlıyorum arkadaşlar. Hmm, başladık. Oyun ya en sevmediğim haritalardan biri de bura. Çok sakın olduk zaten Bu karanlık yeri sevdim ben ancak. Bir de karanlık yer olan, yer olan haritaları sevdim. Şuan diriliyordu. Söyledin Adam var orada. Aa gidip, aa oraya gidip. Ne oluyor? bu, bunlar hemşiremen öldürüp. 11 11 11 11 ben sataşım için de Ya ben öldürdüm. Ya bu şeyler çok güçlü olur. Abi nerede onlardan? Bu sabah ben çok yoruldum. ondan ben öldürüyor. Watch out! Here I come. Beğen olsun, ah tutamayız. Teşekkür et. Teşekkür. Dost olduk içimizden. Sen... Allah! ihanete uğramış kimi özlemişim şu anda. Kupa mı? Kupa diyorum bu arada. Kupa yani. Kupalar. Kupa diyorum ona. Yani, Oyunumuza başlıyorduk. Yok, yok. İşte burada meşhursu. Ya orası benim bölgemdi şey var mı? vurmaz Bırakma. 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 diye Mene gelmez inşallah. <laughs> Mene gelir. Ateşte. Değil gel. ya adam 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 lazım ben çünkü onun peşine taksam bunu. Gel, gel. gel <Gülüyor> <Gülüyor> ya canım da. Gel. Gel gel. Ne 20 taksiz adam olmuş. Derden söylicem onda ben. Herkes 20 taksiz adam olunda adam ölür. sinir oldum. Ay sinir hastası olacağım. Ay bu boyama. Dayanamadım. At. da görürüm, gel, düşman yok etmeliyim. Adam öldürün

dost olma çok zor. Bildiğiniz kime size birazdan bir şey göstereyim bu anlamda. Öldürmeyelim. Öldürme, adam. Öldürmeyelim ya da ben öldürmeliyim. Ben adamı bir dakika. Bir dakika bunu alın geçeceğim adamı öldürsün. Onun için düşman yok adım. Adam. Adam. Ha Jackie var orada. <laughs> bu Jekyll'e hem de çok güzel oynanmıştı. Ben de Jekyll'e de şöyle oynadım. Sadece bu anda gel gel. Bakın yetmedi size bile bir şey. Yeni savaşçılara. En alta geldi. Ve yeni savaşçılar geliyor yerinde. Ben de bir tane yeni savaşçı geldi. Ve çok şirin görünüm. Böyle çok şirin. İsterseniz ee, bu destan yeni bir destan sesi gelir. Dinleyin. Bunun sesini eşittir. Let's go have a look see. Oh my bad. Ben geldim bunu bir daha deneyeyim. Buradan deney yerine basıp denle bilirsiniz. Şimdi gözün sesini alalım. Bak böyle atalım. Bakın böyle atalım. Şimdi bir tane de böyle 2 min gördünüz böyle atılır artık 2000 ne şeydi? Zarar yani. 2000 diyor 2100. diyor. Bizimki size bir de bunun, bomba. Bu, yani sadece bombası çok enteresan. Yerin içine. Bu bombası falan da sizle ona yön verebilirsiniz. Yön verebilirsiniz. hemen ona yön veririm indi. Duvara veya bir, bir yere değende patlıyor. Bomba istediğiniz kadar sıyırabilirsiniz. Oha. Çok kalanı patlıyor. Çok kalanı patlıyor. Öz özünü. Çok kalanı öz özünü patlıyor. Evet. Biz adama atıyoruz. Dikkat etsin. Gördüğünüz gibi. şeyi var, aksesuarı var. Aksesuarında bunun patladığı yere, bu, bu oyuncağının oyuncakının ne ne deyilirse, bombasının patladığı yere gidebilirsiniz. Gidebilirsiniz. Bu da üçlü atı. Üçlü atı bakırda birleşir. Tamam. La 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 la. ha. Gördüğünüz gibi bunun şeyine bakalım. Kendi yani yıldız gücünü bakalım. Özel bir aksesuarlarından ne daha da etkili. 7 seviye ulaştıktan sonra savaş kutularından bulabilirsin diye. Değer ki ışınlayıcı. Nani pipi patladır ve pipin patladığı yere ışınlanır. Masasında yani değil ki bu Nani bombasını, bombasını açılandı. Bu, bu bombası yani galiba aksesuar. İndi bu bombasını açan yön veririk. Arda patlıyorsa biz ora böyle ışınlanabiliriz. Mas başında kullanmak. Patladı yeri aşıdır da. O bombasını patladı yeri ışınlandı. Ama hala gelmeyip bu savaşçı. Aslında i̇şte bu dükkan güncellenmeden önce bu mega kutu yerine ne vardı size deyim. E, bu mega kutu yerine ne vardı size Demeyi istemem Elbette ki bu destansı savaşçıyı Yani bu ninoyu Bu elmaslarla alabilirdik 170 elmasla bu ninoyu alabilirdik Ama alamadık Geçti çünkü fırsat Hem ben o kadar pulum yoktum O kadar pulum yok Kattım Ah <laughs> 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 lallallallall onun çok sıkılıyor Nasıl sekteye düşüyor. Ora o da Ben hatta bunu bakacağım yani. Arslan mahttan geldi. E ki bu tek hesaplaşma. Bu bunun haritası değil. Yani bu koltuğun haritası değil. Yani burada koltuğu oynayamaz. Burada gördüğünüz gibi burada koltuğu oynayamaz. Bir koltuğu değiştirip burada en güzeli ben bilirim. Burada Jackie de güzel olmaz. Burada hmm, güzel olabilir. Yok parley güzel olmaz. Işte. Yani, Savaşçılarına bakmıyor. Burada dynamite güzel olabilir.

genin cinin cinin bu cin var. yeteneği yok damsam var bu. Ben başlıyorum. Bless your Tough as nails, hard as a rock. çok var. Üç tane var O hala gelmiyor. Nino ya Nino ya Nino Ben buna Nino diyeceğim. Diye. Nino Nino. Koşuma geldi Nino demek. Bu Nani'ye. Bu Nani'ye Nani'ye. Nani'yi 3 tane şey kaldı. Give me Destansı. Give me some sugar. Bless your heart. Yani nasıl sabunla su hazırlasa. Hakik sabun normalmiş. Menzili de uzunmuş. Menziller bir atış formatı uzundur. Şimdi biz bu tek hesap başıma değil. Bakın buna bir tane. Bir tane bakalım. Bakın burada kol çok, çok güzel var. Yok Barley de gazan Ben orada Barley seçeceğim. Barley, Barley. Barley Sıcak patates. Soygun ama hım sıcak patates. Patates. Ağzım ağrıyor. Sıcak patates. bu şeyler var. Ay, çok seviyorum ben de nasıl bu haldi. Ya ya. Allah'ın da lazım şeyi var güzel. Allah'ın da lazım şeyi var.